Samba, Brezilya kökenli bir Latin Amerikan dansıdır. Karakteristik olarak oldukça hareketli ve neşeli bir dans olan samba, karnaval dansıdır. Şu anda günümüzde kullanılan salon sambası, karnaval sambasından çok farklı özellikler taşımakla beraber benzerlikler de taşımaktadır. Samba müziği ritim olarak iki dörtlük ritim kullanır. Şimdi sevgili partnerim size samba dansının temel figürlerini gösterecek.
Hadi küçük bir egzersizle başlayalım. Adımlarımızı kapatıyoruz. Ve sambadaki en büyük özellik bounce action olması. Yani yaylanma hareketi. Dizlerimizi kırıyoruz ve gerginleştiriyoruz. Kırıyoruz ve gerginleştiriyoruz. Ayaklarımızı yerden hiç kaldırmıyoruz. Ve kırıyoruz, gerginleştiriyoruz. Samba'da her zaman için tam sayılarda aşağıdayız, V'de yukarıdayız. Ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve. Şimdi sambanın temel adımı Natural Basic Movement'la başlayabiliriz. Dizlerimizi tekrar kırıyoruz. Samba'da her zaman aşağıdan V'de başlıyoruz dansa. Öncelikle yukarıya çıkıyoruz V'de. Şimdi öne bir adım atıyoruz. 1. Sağ dizimiz kırık, sol dizimiz gergin. Şimdi yukarıya çıkmaya başlıyoruz. V'de sol adımı kapatıyoruz. Ağırlığımızı değiştiriyoruz. Ve 2'de tekrar sağ adımın üstüne ağırlığımızı veriyoruz. Dizlerimiz kırık. Aynı şeyi geriye yapacağız. Yukarıya çıkıyoruz. V'de geriye bir adım atıyoruz. Sol dizimiz kırık, sağ dizimiz gergin. Şimdi yukarıya çıkmaya başlıyoruz. V'de ağırlığımızı değiştiriyoruz. Ve tekrar 2'de ağırlığımızı sola alıyoruz. V'de yukarıya çıkıyoruz. 1. Öne bir adım attım. Yukarıya çıkıyorum. V değiştirdim. 2'de aşağıya indim. V'de yukarıya çıktım. 3'te aşağıya indim. V'de yukarıda. 4'te aşağıda. V. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Şimdi partnerle gösterebiliriz.
Yine kapalı pozisyonuna geçiyorum ve dizlerimizi kırıyoruz. Erkekler ağırlığını solun üstünde, kızlar ağırlığını sağ üstünde. Ve ile yukarıya çıkıyoruz. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Şimdi bunu müzikle deneyebiliriz.